Hiçbir şey almamışlar ya.
E aynı arabaya olduğu gibi işte.
Arabadaki gibi mi?
He ya.
Doğru söylüyorsun köylü kızı. Aynı arabadaki gibi.
Ah.
Günaydın. Ne oldu bebeğim? Miden mi kötü? Ben sana demedim mi o kadar içme diye?
Keşke bir şeyleri kutlamak için içseydim. O zaman belki bu kadar başım ağrımazdı. Ah.
Ah, ne kadar güzel bir sabah, öyle değil mi?
Bazen, bazen sabahları çekilmez oluyorsun biliyor musun Kürşat?
Ben yine niye burada yattım ya? Ah. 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 Hatırladım. Şimdi hatırladım. Şef beni öldürecek. Oh. Oh. Oy, oy, oy. Günaydın köylü kızı.
Günaydın.
Hayret. Niye bu sabah türküyle uyandırmadın beni?
Çok güzel uyuyordun, rahatsız etmek istemedim.
Belgin abla nerede?
İçeride uyuyor. Çok bitkin düştü son günlerde.
Haklısın. Bak ne diyeceğim. Niye onu da sizin oralara götürmüyorsun?
Bizim oralara mı?
Evet. Havası temiz, suyu temiz, stres yok, bela yok. Kadıncağız biraz dinlenir ne güzel ya.
Ben bunu niye daha önce düşünmedim hiç?
Vallahi bence düşünsen iyi edersin. Hadi köylü kızı, ben geç kaldım.
Kahvaltı etmeyeceğim mi?
Bu benim için kahvaltı sayılır.
Memoli.
Efendim?
Akşam beni yolcu etmeye geleceksin değil mi?
Doğru ya. Bugün gidiyorsun değil mi?
Ha?
Geleceğim köylü kızı, geleceğim. Tabii geleceğim. Hadi görüşürüz. İlk geldiğin günü hatırlıyor musun köylü kızı? Kimsin sen be? Ne işin var kapının önünde bavulunla filan?
Zeyno.
Ne Zeyno'su kızım, konuşsana.
Memoli.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana. Sen nereden biliyorsun benim takma adımı?
Bizim köyden.
Sizin köyden mi? Sonra ben ertesi gün uyandım. Evde bir gürültü var diye geldim. Silah dayamıştım böyle kafana, sen de bıçağı çekmiştin.
<laughs>
Bu ne köylü kızı? Bu ne ha?
Tabanca. Bana lazımdı da.
Yok ya, çok mu lazımdı? Niye dağıtmadın o zaman beynimi dün gece? Kimin için çalışıyorsun konuş. Kimin tetikçisisin söyle. Önce şu bıçağı indir. İndir şuraya koy. Biliyor musun? Hikayeni. Yılanı anlattığında ben önce inanmamıştım.
Kocam benim kanlım.
Dur bir dakika dur. Sabah sabah başımı ağrıttın. Bütün gün geçmez şimdi bu.
İt oğlu it. Bıraktı kaçtı beni İstanbul'a. Onu bulursam var ya, ilk işim alnına silah dayamak olacak.
Kim bilir ne yaptın adamcağıza.
Ben ne yapacağım? Barış olacak dediler, savaş olmayacak dediler. Düğünler yapıldı, duvaklar takıldı, eğlenildi, gülündü. Sonra ne oldu? Meğerse namusumuza göz koymuşlar. Daha sabahına beni terk edip İstanbul'a kaçtı. Onu bulursam var ya, ağzına bütün mermileri boşaltacağım. Ya da benimle birlikte köye geri dönecek. Evimize.
Şimdi anladım bavuldaki gelinliği. Hele bir de o tabancayı bavulunda bulunca tamam, bu kızı kesin beni öldürmek için tuttular demiştim. Ama gelinlik. O yalnız gelinlik. Keşke o gelinliği yırtmasaydım be Zeyno.
Keçi inadın sonunda işe yaradı Zeyno. Zeyno. Dün gece söylemiştin ama unuttum. Neydi senin adın?
Zeyno.
Güzel isim biliyor musun? Nereden hatırladım ben bunların hepsini ya? Ben çok geç kaldım, şef beni öldürecek. Senin kaçtaydı otobüsün?
Dokuzda.
Tamam. Erkenden çıkar gelirim, tamam mı?
Memoli.
Hı.
Sakın geç kalma. Sen gelmeden gidemem biliyorsun değil mi?
Biliyorum köylü kız. Biliyorum.
Zeyno?
Efendim abla.
Zeynep nerede?
Ne?
Şaka yapıyorum. Yine giymişsin Zeyno'nun elbisesini.
E, köye böyle döneyim dedim abla. Senin aldığın o güzel elbiselerle görürlerse beni herkes arkamdan laf eder sonra.
Niye laf edeceklermiş? Olsa olsa kıskanırlar seni.
Yok abla, sen bizim oraları bilmiyorsun. Şuna bak derler. Namusunu, davasını yılana yem etmiş, karalar giyeceğini süslenmiş, püslenmiş, her şeyi unutmuş derler.
Her şey geride kaldı artık. Yüzüne sana en yakışan gülücüğünü takıp yepyeni bir Zeyno olarak geçeceksin köyün meydanından. Söz ver bana Zeynep.
Söz abla.
Hadi gel. Son bir kez sabah keyfi yapalım beraber.
Abla sen de gelsene benimle köye.
Aa ne?
Sen de benimle gelsene köye diyorum.
Hadi Zeynep, ne işin var benim oralarda?
E biraz dinlenir kendine gelirsin abla. Sen bana şehirli olmayı öğrettin, ben de sana köylü olmayı öğretirim. Ne güzel ha? Değil mi? Hadi abla.
Hiç de kötü bir fikir değil aslında.
<laughs> Yaşasın, yaşasın.
Dur, daha kararımı vermedim.
<laughs>
Kapı çalıyor, hadi bir bak canım.
Dur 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 ben açarım, ben açarım. Aa Rambo.
Günaydın Zeyno abla.
Günaydın.
Kim gelmiş Zeynep?
Rambo Rambo.
Aa, sabah sabah bir şey mi oldu çocuğum?
Bir şey olmadı Belgin teyze. Zeyno ablanın gideceğini söyledi de annem ona ufak bir hediye getirdim.
Aa. Aa, ne güzel bir şey bu böyle.
Çok beğendim, çok hoş.
Ben yaptım.
Ay sen mi yaptın?
Sende ne yetenekler varmış da haberimiz yok Berk.
Niye zahmet ettin be Rambo?
Aramızda geçen onca şeyden sonra içimden geldi Zeyno abla.
Nasıl aramızda geçen?
Dans falan ettik ya.
Ha, abla bak ne kadar güzel değil mi? Bak bak.
Vallahi harika, söyleyecek söz bulamıyorum.
Ben gideyim en iyisi Zeyno abla.
Sağ ol Rambo, çok sağ ol. Kendine iyi bak.
Zeyno abla.
Aa. Aa. Ah canım ne oluyor?
Çok üzülmüş ama.
Ay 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 ay.
Sus çocuğum.
Kendine iyi bak, tamam mı?
Ay abla ya. Tüylerime bak ya. Nasıl kalktı?
Görüyor musun Zeynep? O kadar güzel bir yüreğin var ki herkesin hayatını değiştirdin. Berk'inkini bile.
Ben çok kötü oldum abla. Rambo gene.
Beni hatırladınız mı?
Baba ne düşünüyorsun ya? Koptun gittin yine bir yerlere.
Tuhaf şeyler oluyor Cem. Tuhaf şeyler oluyor.
Ya rica edeceğim Memoli, artık benim şu Derya ile olan arkadaşlığım konusunda görüş bildirme ya.
Ne?
Tamam bazen bana da tuhaf geliyor ama bir insan üstüne bu kadar da gelinmez.
Onu demiyorum oğlum. Dün gece benim evle arabaya girenler başka bir şeyin peşindeydiler.
<laughs> Tabii oğlum, adamlar senin evine girince korkup kaçtılar. Mesele bu kadar basit. Geçenlerde ben senin mutfağa girdim, buzdolabından acayip sesler geliyordu.
Çok komik. Başka bir şeyin peşindeydiler diyorum Cem. Bana yine bir sürpriz hazırlıyorlar ama ne?
Abi bir an önce çıksak diyorum.
Tamam tamam çıkacağız. O gün elimden kurtuldunuz Belgin Hanım. Kısmet bugüneymiş.
Sen Belgin abladan ne istiyorsun ha? Benden ne istiyorsun? Çabuk cevap ver. Ne istiyorsun ha?
Sana!
Ne istiyorsun?
Sus diyorum sana.
Zeynep! Seni salak seni!
Ne yapıyorsun salak?
Bırakın!
Dur.
İmdat!
Ne oldu ne oldu?
Sadece bayılmış abi.
Tamam sus. Sakın bağırma. Kolay getir çabuk.
Erkan bak, şu at işini hallettikten sonra sana şöyle bir ağ kostüm yapalım ha. Şöyle bir göynek, bir çizme. Yani böyle çizmesi ağa olmaz biliyorsun değil mi?
Oğlum bizim ağalığımız atla, arabayla, çizmeyle falan değil. Bizim ağalığımız yüreğimizdeki ateşle belli olacak bundan böyle.
Erkan, Erkan.
Ne oldu ki?
Jandarmalar geliyor.
Gelsin.
Ya İstanbul'dan bizi aramaya gelmişse jandarmalar?
Oğlum. Oğlum ne diyorsun? Oğlum biz daha yeni geldik. O kadar çabuk haber gelmez ki. Hava gittiler zaten. Yürü hadi.
Vallahi Ödüm patladı ha.
Hadi yürü hadi.
Onlar, Onlar gelmiş.
Geri gidelim.
Allah durdu. Bize bakıyorlar ha. Geri mi gelecek acaba?
Yaşar bu. Hadi orada.
Ahanda geliyor vallahi. Allah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yaşar Çolakoğlu, seni askeri firari olarak arıyoruz arkadaş.
Ne oldu ya?
Askerden kaçmışsın.
Sen asker kaçar mısın oğlum?
Kimse bana bir şey söylemedi ki. Unuttum.
Oğlum askerlik unutulur mu lan?
Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ödeyeceğim bitecek. Vatan borcu beklemez hadi.
Erkan, sen ağanın sağ kolusun diyordun ya. Sağ kolun hep boş kalacak değil mi?
Merak etme Yaşar. Ben sensiz bir şey yapamam. Gel buraya. Hadi git.
Allah cezanı versin. Sen söyledin mi?
Ben söylemedim.
Erkan bana yaz Erkan.
Tamam yazayım. Ulan Yaşar. Anlı şanlı köy meydanından geçecekken beni gözü yaşlı geçireceksin.
Baba biz nereye gidiyoruz ya?
Şu Aliş'in yerini bir ziyaret edelim diyorum.
Ha, bana uyar.
Şu telsizi al da Başak'a bir anons ediver. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz, destek istesin.
Ay Allah.
Ulan kıracaksın aleti be.
Bir şey olmaz baba, bulurum şimdi. Baba hemen dur.
Ne oldu oğlum?
Dur dedim.
Ne oldu oğlum, miden mi bulandı? Ne arıyorsun?
Bunu.
Allah kahretsin, biliyordum.
Allah kahretsin.
Biraz sakin ol. Biraz sakin ol.
Abi, abi.
Ne var, ne oldu?
Arabadaki böceği buldular abi.
Allah kahretsin. Sen dinlemeye devam et.
Tamam abi.
Allah kahretsin.
Bizi dinliyorlar ha?
Demek dün gece bunu koydular arabaya.
Baba sence neyi duymak istiyorlar?
Zeynep!
Şimdi iyi misin Zeynep?
Ah, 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 ah. Çok ağrıyor abla. Of.
Hadi hadi uzatmayın hadi.
Ay.
Alo efendim abi.
Arabadaki böceği buldular. Hemen hemen çıkın oradan, anladın mı? Hemen çıkın oradan.
Emanet bizde abi, hemen çıkıyoruz.
Eğer bir sorun çıkarsa kızın işini orada bitirin.
Tamam abi.
Biliyordum, biliyordum. Yeniden saldıracaklarını biliyordum.
Ne oldu baba ya, cevap vermiyor mu?
Düşmüyor Cem, bir daha deneyeceğim.
Hadi yürüyün hadi. Hadi diyorum size.
Telefon çalıyor.
Nişanlın arıyordur.
Nişanlım mı?
<laughs> Ne yazık ki Allah tamamını erdirmeyecek.
Yok ne nişanlısı nişanlısı? Benim nişanlım falan yok ki. O gün bir mağaza soygunu vardı. Ben de kameraları falan görünce...
Şşt.
Abla anlatsana.
Tamam hadi yürüyün.
Ya ama ben...
Ne oldu, telefon cevap vermiyor mu hala?
Bilmiyorum, yoklar Cem, yoklar.
Tamam sakin ol, sakin ol, tamam. Belki bir yere çıkmışlardır.
İçime çok kötü şeyler doğuyor Cem. İnşallah sen haklısındır. İnşallah, İnşallah Cem.
Abi temiz.
Tamam.
Anlamadın ki sen. Ben nişanlı falan değilim diyorum. Anlamıyorum.
Şşt, bağırıp çağıran olursa beyninizi dağıtırım, tamam mı? Hadi yürüyün.
Bir daha deneyelim.
Ama sen ne diyorsun? Benim nişanlım falan yok ki ya.
Etraf temiz mi?
Ben bu akşam köyüme dönüyorum zaten.
Göndereceğim seni köyüne, hem de tatlı olan. Hadi yürü.
Ne dedi bu be?
Yürü.
Yürü Zeynep. Şuralarda bir yerde bir düğme olacak.
Düğme mi?
Düğme, düğme.
Ya niye durdunuz?
Ne düğmesi?
Ne düğmesi? Hadi yürüsenize.
Buralarda bir yerde.
Yürüyün.
Ha.
Yürüyün.
Aa Zeyno abla ne oluyor ya?
Sussana.
Aa
Hala mı?
Gir içeri. Gir.
kötü adam.
Kurtar Zeyno
Kim bu ya?
Aa!
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.